Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz çekiliş makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Sizlerin de şu anda ekranlarda gördüğü gibi. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor, kontrol ediliyorlar ve yetkililerimiz de canlı yayın boyunca bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz efendim siz de. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklar tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Evet, stüdyomuzdaki saatleri hemen kontrol ediyorum. 21.31'i gösteriyor şu anda saatlerimiz. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında şu anda sizlerin karşısındayız. Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. 60 adet topumuz bulunuyor. Bu 60 numara arasından 6 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz canlı yayında. Eğer sizler 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiye tam olarak 11.853.860 TL sevgili izleyenler. Arkadaşlarım da şu anda alt bantta sizlerle büyük ikramiyemizi paylaşıyorlar. Yine 5, 4, 3 ve 2 numarayı doğru tahmin ederseniz de ikramiye sahibi oluyorsunuz efendim. Eğer hazırsanız Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Hemen yine kontrol ediyorum. Çekilişimizin 19.sunu gerçekleştiriyoruz 2021 yılında. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Ve şimdi 60 numaramız yerini aldı şeffaf küremizde. İlk şanslı numara için karışmaya başlayacak. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor. Toplarımızsa hava akımıyla karışıyor şu anda. Bakalım bu akşamın Süper Loto çekilişinde ilk şanslı numarası ne olacak? Bizler de sizler gibi merak ediyoruz.
23 oluyor ilk şans numaramız. Devam ediyoruz. İkincisi için toplarımız karışıyor. 6 numara çekeceğiz demiştik. İlki 23 oldu. 5 numaranın daha çekilişini gerçekleştireceğiz. 45 oluyor ikinci şanslı numaramız. Evet, sıra geldi üçüncü kazandıran numarayı öğrenmeye. Onun için toplar karışıyor. 12 oldu üçüncü şanslı numaramız. Dördüncü şanslı numara için yeniden toplarımız dönüyor. Bu esnada ben büyük ikramiyemizi bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. 11 milyon 853 bin 860 TL sevgili izleyenler bu akşamki büyük ikramiyemiz. 43 oluyor dördüncü şanslı numaramız. Ve son iki numaranın çekilişi gerçekleşecek. Beşincisi için toplarımız karışıyor. Evet, çıkan tüm numaraları sizler de ekranınızın sağ tarafında görüyorsunuz zaten. 48 oluyor 5. şanslı numaramız. Ve son numara en heyecanlan, çünkü büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan son numaramız için toplarımız karışıyor. Ve 49 oluyor son numaramızda sevgili izleyenler. Küçükten büyüğe sıralandı ekranlarımızda 12, 23, 43, 45, 48 ve 49 oldu. 6 şanslı numaramız Süper Loto çekilişimiz için bu akşam sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar günleri 21.30'da Şans Merkezi'nde gerçekleşiyor ve YouTube kanalımızda canlı olarak sizlere aktarılıyor efendim. Yarın akşamsa 10 numara çekilişimiz var saat 20'de ve saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto var ve tarihin en büyük büyük ikramiyesiyle yine karşınızda olacağız efendim.
Ben bize eşlik eden heyetimize çok teşekkür ediyorum, yetkililerimize. Onlar son imzalarını atarlarken benim de birkaç son hatırlatmam olacak sizler için. İkramiyelerimize millipiyangoonline.com'dan bakabilir, yine oyunlarımızı buradan oynayabilirsiniz. Mobil uygulamamızı indirebilirsiniz ve elbette ki bayilerimizden tüm oyunlarımızı oynayabilirsiniz sevgili izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Şansınız hep bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.